İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Popstar 2013 stüdyosuna hepiniz hoş geldiniz. Artık her perşembe akşamı muhteşem bir programla karşınızda olacağız. Biz çok hazırlandık bu program için. Aylardır hazırlanıyoruz. Dileriz siz de bizim aldığımız keyfi alırsınız ve Popstar 2013 başlıyor. Efendim, Popstar 2013 Star TV'de yeniliklerle başlıyor. Bunlardan ilki Popstar 2013'te Türk sanat müziği, Türk halk müziği ve serbest çalışmaların yanında artık pop müzik dalında da eserler dinleyeceğiz. Bu seride tam 16 yarışmacımız var ve her biri kendi en iyi oldukları dalda performans sergileyecekler. Ve bir Popstar klasiği tabii ki Popstar'ın jürisi biliyorsunuz. Popstar 2013 yine dev isimlerden oluşuyor ve işte Popstar'da en büyük yenilik de Popstar jürisine katılan iki büyük isim. Onların kimler olduğunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Eğer siz de hazırsanız kendilerini ben davet etmek istiyorum. Tabii ki büyük alkışlarınızla. Sevgili Demet Akalın ve Serdar Ortaç geliyor. Hoş geldiniz. Demet bütün güzelliğiyle, Serdar sen de bütün yakışıklılığınla yerini aldın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok çok teşekkürler.
Sağ ol.
Heyecanlısınız herhalde değil mi?
Harika, harika görünüyorsun, harika.
Hayırlı olsun. Çok, siz de öyle aynı şekilde.
Ya Demet'in bu gece kıskanabileceği tek hanımefendi.
Heyecanlıyım biraz, kabul ediyorum.
Aa, Bülent Hanım sakın aman izlemiyordun inşallah. Sakın, sakın. Bülent abla yanımda oturuyor. Biteriz. Bütün gece mahvoluruz.
Ama duydu biliyorsun öyle.
Duydu değil mi? Ama ona çok güzel bir şarkı yaptım.
Bence
Onu mırıldanacağım. Hemen gönlünü alacağım. <laughs>
süper.
O zaman Arkadaşlar sözlerimi değiştiriyorum. Popstar 2013'te Demet Hanım'ın kıskanabileceği ikinci yegane hanımefendi Burcu Hanım.
Çok <laughs> teşekkür ederim.
Bu arada yayın başlamadan çok hızlı anlatacağım. Bunu anlatmazsam çatlarız. Burcu Hanım'ın Popstar 2013'e jüri tarafından istenmediği söylendi. Böyle bir şey asla yok. Biz Burcu Hanım için hakikaten çok adapte olduk ve aramızda konuşurken de Osman Bey bu sene kameranın arkasında olsun, Burcu Hanım da sizlerle en önde olsun dedik.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Yani Burcu Hanım'ı hepimiz istiyoruz.
Bu konu... Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun. Çok çok teşekkürler. Ben diğer iki jürimizi tabii ki bekletmek istemiyorum. Sonra sizlere genişçe yer vereceğiz ve söz vereceğim izninizle.
Bülent ablayı çağırıyorsun, Orhan abiyle.
Evet lütfen.
Ben hemen programın başında.
Evet. Bence kaç. Evet. Efendim müziği ve felsefesi kitaplara konu olan, üniversitelerde tartışılan bir müzik adamı kendisi. O bir gönül adamı ve milyonların da babası Orhan Gencebay. Ve o Türk müziğinde bir ekol, sahne ve şov dünyasının üstadı. Aynı zamanda Alaturka'nın da kraliçesi tabii ki. Birlikte geliyorlar alkışlarınızla. Orhan Gencebay ve Bülent Ersoy efendim.
Orhan abim, hoş geldin. Mikrofon hemen orada. Orhan abi bir pot kırdım, daha dakika bir gol bir. Bülent abla kesin dedim, oturur oturmaz bana şöyle bir bakacak. Ama şimdi Bülent Hanım'ı gördükten sonra artık kıskanılacak tek hanımefendi olduğunu anlıyoruz. Alkışlayın, yardım edin adam. <laughs>
Efendim hoş geldiniz.
Selam.
Nasılsınız?
Kale gibi, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok mersi.
Herkes berhudar olsun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar selam ve sevgiler. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim inşallah. Sağ olun. Çok heyecanlıyım. Ne olursunuz kusuruma bakmayın.
Rica edin. Neden heyecanlısın?
Hem sizin karşınızda olmaktan hem de değerli...
Başına gelecek felaketlerden mi?
Nasıl? <laughs>
Beğeniyorum sizi.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ama o ince ayak bileklerinizi göstermemişsiniz. Bacakları pek güzeldir Orhan. Değil mi? Orhan cevap veremez bu konularda. Söyle.
Bir şey mi söyledin?
Bacakları çok güzel dedim. Cevap ver şimdi.
Şüphesiz. Görünüşü öyle zaten.
Aa, şüphesiz dedi.
Şüphesiz. Allah sahibine bağışlasın.
Sevim! Sevim!
Çok çok teşekkür ederim efendim. Çok mersi. Hepinizden ayrı ayrı ben bu gece için duygularınızı almak istiyorum tabii ki, yorumlarınızı da genel olarak sizinle başlamak istiyorum. Sizce...
Efendim tabii çok bizler de heyecanlıyız. Çünkü evladımız yeniden efendim mektebe başlamış gibi. Kaç sene sonra sayısı tarihi bilmiyorum. 5 oldu mu? 5 sene sonra yeniden orada bizim manken hanımın, bu mankendir aynı zamanda.
Bilmez miyim?
Sonradan okuyucu oldu. Evet. Ve onu söylüyorum. Bu okuyucu, bu mankenlerden böyle okuyucu olmaz. Bu nasıl oldu bilmiyorum bunu. Bu bir acayip.
Güzeldir sesi değil mi ablam?
Ha çok.
Güzel.
Düzgün basar. Efendim, ne diyordum Orhan ben?
Demedim.
Gereken iltifatları
Biz de çok heyecanlıyız dediniz.
Düzgün basar dedim.
gerektiği gibi.
Sonra ne dedim?
Demet Hanım
Ha Demet, tamam yeter o kadar ona.
harika bir mankendi aynı zamanda.
<laughs> Efendim, Orada Ebru Gündeş otururdu.
Evet, doğru.
Bana mesaj çekmişler, çiçek göndermişler. Efendim buramda da
Armağan.
Armağan Çağlayan otururdu.
Evet.
O da aynı şekilde muhteşem bir çiçek göndermiş. Bütün maaşını yatırdı herhalde. Evet. Neyse ona koymaz genel müdür o. Sonra Sibel Can efendim aynı şekilde.
Gülben Hanım.
Bütün arkadaşlarım sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Tebriklerini sunuyorlar. Biz de kendilerini anlıyor. Ben konuşurken bana bak, oraya bakma.
Çok özür dilerim.
Ha, sakın.
Çok çok affedersin.
Öldürüveririm seni. Bütün arkadaşlarımız sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum şahsınızda. Efendim, benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.